Bu da güzel bir kıssa. İbrahim Ethem Hazretleri hacca niyetlendi. Malum İbrahim Ethem Hazretleri servetini ve hepsi bir tarafa itti. Kendisini Allah yoluna adadı. Hacca niyetlendi. Yaya olarak yola çıktı. Yolda giderken cins televizyon kurulmuş mağrur bir kabile reisine rastladı. Reis İbrahim Ethem'i böyle yaşlı hale tek başına yola çıkmasına, gönlümde bir azın olmamasına çok şaşırdı. Tuhaf bakışlarla, ey ihtiyar dedi, nereye gidiyorsun sen dedi böyle. Ne yiyeceğim var, ne bineğim var, hiçbir şeyin yok dedi. İbrahim Ethem Hazretleri sükûnetle Kâbe'ye gidiyorum dedi. Aldığım cevap üzerine kabile reisi tuhaf bakışları yerine alaylı bir tebessüm bıraktı. Bir müddet böyle devam, sonra küçümseyici bir tavırla "Be hey ihtiyar" dedi. Deli misin, divane misin, nesin sen? Bineğin yok, azın yok, yol ise uzun, hem çok uzun. Sen bu zayıf ihtiyar haline Kâbe'ye nasıl varacaksın? Bu uzun yola nasıl davranacaksın dedi. İbrahim Ethem gafil insanın gönlünü şu şekilde uyandırdı. Aslında benim birçok bineğim var ama sen onu görmüyorsun ki dedi kabile reisine. Bu sözlerle reis alaycı tavrını devamlı, ne olur onları açıkla da bana göreyim de o bineklerini dedi. İbrahim Ethem Hazretleri anlatmaya başladı. Benim sabır adlı bir bineğim vardır ki başıma bir bela geldiğinde onunla yoluma devam ederim. Benim şükür adlı bir bineğim vardır. Nimete kavuştuğum zaman onunla nice menziller geçerim. Yine önleme imkânı olmayan, kusurun bulunmayan bir kazaya uğradığım zaman kendi kendime ben gaybı bilmiyorum. Orada benim için hayır vardı diyerek rıza adlı uysal bineğim vardı. O rıza adlı uysal bineğimin maksuduma ererim dedi. Bunu dinleyen reisin alaycı tavrı bir şaşkınlığa döndü. Hayretle tekrar dedi. Peki ihtiyar, başka neyin var dedi. Bir de şu var ki nefsim dünyaya bir arzuya yöneldiği vakit kabirlerde benden daha küçük yaşta, hatta gencecik insanların yattığını düşünüp nefsime uymaktan sakınırım. Zira her insan ölecek yaştadır. Bu sırada derin bir tefekküre dalan kabile reisi İbrahim Efendi uzun uzun baktı. Şöyle dedi: desene asıl yaya giden benmişim. Hakikaten binekli olan senmişsin ey muhterem pir dedi. Var yoluna devam et. Zira bu zarif hakikate vakıf gönlüne sen nasıl olsa muradına ereceksin dedi.